Sağ olun, var olun. Yaşarlar.
Değerli konuklar, sevgili misafirler. Öncelikle hepinize hoş geldiniz derim. Sizden 5 dakika müsaade isteyerek, halk arasında bir tabir vardır, eşek şakası. Ha biz de tam üstüne bastık. Düğün sahibinin İsmail Ağa'nın müsaadesini alarak bir 5 dakikamız, 10 dakikamız bir gösterimiz olacak. Yalnız bu kalay farklı bir kalay. 8 müdür, 16 mühendis, 72 tane şefle geliştirilmiş bir kalay. Bu eskiden bildiğim ebemin dedemin kalaylarından değil. Bu tencereye, tava yapılan bir kalay değil. Bu direkt porselene yapılan bir kalay. Yavrum, şöyle meydana çık da şu vatandaş şu kalayı bir görsün be. Besmele'den çek yavrum, bu şeytanı çek. Dolaştır meydanı, dolaştır, dolaştır, dolaştır. Yakından, yakından. Ne pek de yakışmış be. Dolaştır, misafirlerimiz lütfen görsün bak, çok farklı. Kaşığa çatala da yapılır bu kalay.
Gel şöyle dolaştırın gelin yakını.
Ya galaycı başı. Ya sen bunu yakından dolaştırın be. Adam arkadan göremiyor be oğlum. Oldu mu bu? Git bakın ateşe doğru bir git.
Yürü bakalım. Yavaş be. Yavaş git lan. Hadi bakalım komşular. Hadi kalaycı geldi.
Devam, devam. Yavrum sağdan git.
Yavrum üstüm daha yeni aldım bunu hayatından ya. Vallahi yürümüyor şuna bak. Dön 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 dön.
Dolaştır yavrum bak. Görüyor musun?
Yürü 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 yürü.
Ahmet dayı. Ahmet dayı.
Dön dön şöyle bayanlara doğru dönsün. Dön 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 dön. Oo. Oh, oh, oh.
O ne lan bola?
Hadi baba.
O ne oğlum Sercan, sen ne hale geldin?
Getirin bak, bakın ya, kolayla ya. Hani bakalım düğün ablası neydi, abla neydi abla? Ablayı çağırın bize be, çağırın be. Abla neydi abla? Maşallah. Maşallah.
Bırak geber.
Selfa edeyim Selfa.
Selpak ver lan, Selpak.
Ana abla nerede bizim abla? Gelsin be abla nerede be? Hadi be.
Oğlum Yusuf, ben sana böyle mi öğrettim lan? He? Ben sana böyle mi öğrettim lan?
Söyle anam nasıl yapam? Söyle ustam.
Yemin olsun kafandan döker.
Söyle ustam nasıl
Oğlum müşteriye bak, hizmet sünnettir. Hizmet. Nasıl istiyorsa öyle yapacak.
Ablayı belirleyin ustam. Aba gelmedi aba. Aba nerede aba?
Sil yavrum.
Aba nerede?
Acıman gavura.
Abayı çağırın da aba nerede aba?
Acıman gavura.
Ana aba nerede?
Bak Yusuf'um. Şu adam 40 yaşını geçti. Ne hala bunda bıyık? Bıyık yok ya lan.
Hemen yapın ustam.
Oğlum erkek adam bıyık olur lan.
Yapın ustam.
Amerikan bıyık. Oh! Ha. Ya.
İyi mi ustam?
Ya bunun büyük sahibi İsmail amca ya.
Ustam.
Patron!
Ablayı belliyorum ben ablayı.
Sakalları yok ya.
Abi bedava ama ya.
Sakal yapın bakalım erkene. İsmail amca. Ya patron. Sakal yapın sakal. Sahibi. Sakal yapın şuna be.
Abla nerede abla?
Abi sakal bıyık parası. Sakal yap sakal. Ha. İsmail amca bir gel. Bak ben ne dedim baştan?
Burada istemiyorum.
Bu porselene yap.
İleride istiyorum ben. Ablayı belliyorum ben. Nerede o abla ya?
Dişine bulaştı dişine.
Abla gelsin.
Gerçek ne? Gerçek. Gerçek. Gerçek lan. Hadi. Gerçeğin işi kötü.
Ablanı görüyorum. Ustam gidelim mi?
Meydanda. Yavrum sakin sakin bak. Bu sır vallahi önemli. Gözünü seveyim.
Hadi oğlum bak. Hadi oğlum.
Böyle bak. Hadi oğlum.
Hadi oğlum bak.
Enseye enseye.
Müziği kalsın müziği.
Oğlum bıyık yamuk bu ne?
Dur, ha burada dursun.
Yusuf yavrum, hakikaten eline sağlık be. Çok güzel de yapıyor biliyor musun? Yalnız bizim bir Ercan Usta var, Ercan Usta. Şu kalayı yakından görse gerçekten memnun olacağına inanıyorum. Sayın Ercan Usta, hadi bakayım. Bekletme, bu adamlar 80 kilometre yoldan geldi ya. İsmail ya. Hadi gözünü seven, sen de üzme bizi. Daha başka köye gideceğiz. Vallahi yoruyorum bak, hadi yavrum. Yusuf. Ya bu kalaycının amcaları vardır, dayıları vardır. Ya onlar da artık kendini söyletmeyin. Lütfen rica ediyorum. Vallahi dilim dalam kurudu ya. Yapma gözünü seven ya.
Mustafa Ali. Hoş geldin ha. Mustafa abi. Buyur ağam bakayım. Getirin lan. Buyur ağam. Nerede gördün kapı? Kapıda nerede var kalaylı?
Yusuf'um. Yusuf'um. Oğlum herkes görevini yapıyor mu?
Söyle bakalım ağam.
Yusuf.
Güzel. Güzel mi? Güzel. Badır ile eksikleri. Yok yok.
Bak.
Badır ey uzun
Bak bak Yunan. Bu galayı değil. Bu ebem dedem var diye rahmetli. Ondan tavasını tenceresini olmuyor. Bu çatal, kaşık, porselen oluyor. Gerçekten al kullan, memnun olmazsan benim o memleketten bana söyle defet. Yemin olsun giderim.
Ortalar gibi şımarmıyor ama bu.
Şımar Yusuf! Oğlum buraya gel gel gel. Gel. Oğlum ben sana 8 ay eğitim vermedim ben. Verdim hadi bakayım.
Verdim ha.
Ulan adam bu adam bunu beğenmiyor. Bana şikayet geldi. Müşteriden, müşteri memnuniyeti oldu yavrum. Uzun uzun yap kardeşim. Yürü bakayım. Ayağım nasıl söyle yap. Hadi bakayım. Ayağım yürü bakayım sen de. Yürü. Vur. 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 Bak sür. Kalay yerinden oynuyor yavrum. Ha! İşte bu ya. Sür. Sür yavrum. Ayağım İsmail ağam. Nasıl? Bak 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 bak. Ayağım vallahi biliyorum. Sen bu işin tecrübesi olmuşsun.
Bize de bu da köylü yerinde aranmaz.
Aranmaz mı?
Ağam, ağam komşu. Hallanın, hallanın.
Kalay mı lazımmış? Bak bir ilgilenme yavrum. Memnun et müşteriye. İlgileneme. Hadi. Müşteriye. Bak bak sazcını diyor. Vallahi eşeğin vuruşunu beğenmedi. Hiç yerinden oynamaya diyor. Bak bak geri vites var görüyor musun? Bak. Otomatik vites bu.
Dursun.
Burnun altı var ya, burnun altı.
Burnunun altı ha.
Şura. Şura mı?
Ha.
Ta bura deme. Ta ağzına.
Ağzına, aç lan ağzını.
Kay temiz mi olsun?
Abi, oryantal olsun herkes.
Yapma.
Getir hep babam.
Beğenmiyor.
Tamam ağam. Abi bu.
Bak ta ağzına.
Tamam.
Ta ağzına.
Ta ağzına.
Sürmezsen amına koyayım.
Ben sana ikaz ettim yavrum, ne yapıyorsun ya?
Olmaz abi, olmaz. Şuradan gelecek.
Şuradan gel, şuradan gel.
Hayır.
Şuradan gel lan.
Nabız yok
Yavrum beğenmiyor müşteri.
Abi.
Müşteri beğen.
Yusuf! Yusuf! Bir dakika yavrum. Bak. Çok acil bir telefon geldi. Bak. Şu şapkayı görüyor musun bak? 6. ibiğin sağ üst köşesini görüyor musun?
Gördüm ha.
Görüyor musun lan?
Gördüm ha.
Aga ne dedi biliyor musun Gülün sen?
Ha.
Bak şapkanın 6. köşenin üstü olmamış. Orayı dedi galayı üstü.
Sol tarafta mı?
Lan oğlum ben sana...
Ağam sol değme ağam.
Lan ben sana sağı solu öğretmedim mi lan?
Öğretim ağam.
Heyecanlanma yavrum. Vallahi dilin uçan bak hastanesine dolaştıracak beni. Ağam bir dakika yaklaşır mısın? Nasıl beğendin?
Ustam.
Göremiyormuş.
Ağam beğendim de ustam beni dövecek ağam. Ağam beğendim mi?
Hayır. Yavrum getir. Arada bir dilek oldu. Getirin bakayım. Halla'nın gönlü oldu mu?
Olmadı da. Şuradan dedi adam bak. Şuradan dedi.
Ya adam böyle İbrahim Yılmaz.
Seni Manisa'dan izliyorum.
Allah'ıma.
Ağam iyidir galiba.
O kadar meşhur oldum yani. Kesin film kesin geldi.
Ağam olmaz diye beğendiremiyor.
Bak oğlum Yusuf gelmeyin.
Başka müşteri.
Ha, bak işte. Oldu şimdi.
Yahu ne ters müşteriye çattık oğlum sen iyi yapsana.
Ben mi bu?
İşte bu yavrum.
Yahu senin yüzünden.
Al amanı dilini siktimine çal. Çal. Çal amanı dilini sikim acıma ya. Çal.
İyiyim ağam.
Çal amanı dilini.
Çaldım ta ağzına çaldım. Bak dilinin üstüne.
Yusuf. Yusuf sesime kulak ver.
Aç ağzını.
Aya. Bak oğlum tabağın buradan tutulur buraya sürülür. Ay.
Ağzını çek.
Yusuf.
Geliyorum.
Bak müşteri memnun olmayın. İnan ki sana dönecek şimdi. Ona göre. Yusuf sağdaki jandarmaya bak.
Hadi yürü.
Sağdaki jandarmaya bak. Yan çiziyor oğlum. Bak bak bana bak sen oğlum.
Bak adama bak de.
Bir daha dön. Ha önündeki. Bir sağ yapına bakın. Şimdi oldu. Ha.
Bir daha. Tamam. Ya dur gari dur. Ya Allah bu da kardeşim. Burada bir duramıyor ya. Ben bunu böyle yetiştiremedim, tövbe olsun. Gel. Bak. Eşek de nasıl görüyorum, nasıl toplanıyor. Dur. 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 Aga. Nasıl ya?
Vallahi sen beğeniyorsan ben de beğenirim bu sefer.
Eksik yerler var bırak.
Sana bırakıyorum.
Bana bırakıyorum. Şimdi bu düğün ağası memnun ettik.
Pek bir şey anlayamadım.
Anlayamadım. Hey Allah'ım yarabbim, bu düğün ağası neden çaktık ya? Oğlum yaklaş, yaklaş, yaklaş. Anla şimdi ben seni sağ kulağına tutmam gerek.
Ağam ağam belki kulak acıdı da sola ya.
Acıma amına koydum gavuruna, acıma.
Bak, görüyor musun?
Acıma. Acıma gavura, acıma.
Dur, dur oğlum.
Acıma ya.
Şimdi ben sana açacağım. Bak ona göre. Bak, asıl araba bu. Anons et oğlum bakayım. Oldu vallahi Ercep Usta dedi. Nasıl anladım? Benim çırağım canım. Ercep Usta.
Ercep ağam, ağam,
Ya şu kalp köyün kesin geçecek anlaşıldı ya.
ağam, ağam, ağam yürü. Ağam vallahi ağam dövecek beni ağam. Ağam yürü sen.
Allah aşkına. Göre be.
Ağam ağanın yanına var yürü be.
Bak. Ha. Ağam. Şu galayı nasıl?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Güzel.
Beğendin mi? Bak eksik yerini ben görüyorum, sen görüyor musun?
Eksik yeri kalmadı galiba.
Kalmadı mı?
Var var.
Sağ kulağın arkasına bak bakayım. Var mı yok mu? Hadi.
Orada bir şey yok.
Yok mu? Oğlum şikayet geldi. Sağ kulağın arkasında boşluk kalmış.
Aman ağam.
Yürü.
Sağ nerede lan? Sağı göstereyim bana. Ya sağ nerede lan? Ha sağ vallahi buradaymış bak. Aha vallahi buldum sağı.
Yürü acıma.
Oğlum ya oğlum Yusuf'um.
Ha ağam sağ buldum.
Bak şimdi seni tebrik ettim.
Ha.
Ustanın sırrını ermişsin.
Erdim ustam.
Vallahi bak ya. Süngeri sürüşünden bildim ulan.
Vallahi la.
Lan.
Sağ ol ağam.
Lan ben sen fazlası biliyor musun? Çırağım benim.
Sağ ol ağam, Allah razı olsun.
Bak be.
He.
Sağdaki müşteri görüyor musun?
Sağ.
Herkes oradan görmek istiyor şu galayı. Bir daha dolaştır yavrum şu meydanda. Şu sırrım göster şu galayı be.
Ağam bak be, ben birini çağıracağım.
He.
Burada benim eski bir dostum.
Söyle yavrum.
Cangara vardı, Cangara.
Ha bak aslında ben söyleyecektim. Bak ben bu çırağın alnını öperim. Çünkü boynuz kulağa geçti. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Eyvallah ağam. Sağ ol ağam. Sağ ol. Sağ ol.
Heyecanlandım bak beni de mahvediyor.
Ah, tamam ağam.
Bir daha cangara yap bakayım sen nasıl yap bakayım.
Cangara neredesin Cangara?
Cangara gözünü seveyim bak ayağına bak bir daha eşeğe getir cangara yapmayı bir ya o.
Vallahi ağam.
Geliyor. Bak şöyle bak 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 bak. Şöyle koy bakın elini. Görüyor musun?
Geliyor ufukta biri geliyor. Cangara geliyor.
Cangara. Cangara geliyor lan.
Ağam sen ağam belli yok. Ustam belli yok. Gel ağam gel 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 gel.
Sakin. Oğlum bak, müşteri memnun olmadı mı? Batarız, iflas ederiz. Ha ona göre. Müşteriye sakin olacak. İsteğini al, isteğini al. Çangaradayı. Yavaş.
Sağ başını hiç beğenmedim bu kadar.
Cangara'ya alkış. Şöyle Cangara'ya alkışlan mı?
Sanki Vodafone Arena'dayız ha. Şu alkışa bak be.
Ağam.
Gene geçeceksin. Gene geçeceksin.
Ben sana iyi tut.
Vur, sana vur. Vur, sana vur. Geri vites at oğlum. Debriyaja bak. Gel, gel oğlum gel. Aynı öyle gel. Asıl oğlum, asıl. Ya oğlum geri gelmiyorsa sağdan gelir sen de.
Neresi dedi Cangara neresi dedi?
Oğlum bana sorma, müşteriye sor.
Sağ kaşının üstü oğlum, sağ kaşının üstü.
Ağam burası biliyor çok zahmetli bir yer.
Bak, neden dedi biliyor musun? Bu adam bu işten anlıyor ondan dedi.
Çok zahmetli bir yer. Çok zahmetli ağam.
Onun için bana laf getirmeyecek. Müşteri ne diyorsa onu yapar. Hadi yavrum.
Sağ kaşını.
Cangara ne dedin?
Sağ kaşının üstü, sağ.
Sağ kaşın yavrum, ayarlayıver, elleri ver. Bak, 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 Cangara'dayım. Bak, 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 bak. Oo! Oğlum yapma. Allah! Çok da güzel oldu be Cangara. Nasıl?
Tamam, ne diyeceğim?
Ha.
Ağam, ağam oldu mu ağam?
Çıram, bak tövbe olsun be, sen benim ya. Altın ettin altın. Sen bu işi biliyorsun lan.
Şapkaya saygı gösterin lan, şapkaya saygı gösterin lan.
Lan biz sana şapka saygısızlık yaptık mı lan? Oğlum şu çırağı, şu jandarma ve şunun kulağını bir asıl bakayım.
Ayıp ya, ayıp ya.
Asıl kulağını, asıl. Tamam gel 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 gel. Bir dakika. Burada usta çırak var konuşuyor. Abi
Yılların şapkası ona.
Biz o şapkanın değerini biliyoruz. Yürü görev başına. Görev başına yavrum. Görev başına. Hadi.
Sen ben varken sen ne konuşuyorsun?
Ha?
Ne konuşuyorsun sen? Tut.
Bak bak Yusuf. Ya yavrum bak şunu bir götüreceğim sen. Çalgıcı şeyin içinde ne dedi biliyor musun? Bir azap.
Neresi ağam? Söyle ağam.
Allah neresi boyayacağım? Kulağın arkası kulakları boş gibi ya.
Vallahi orada çok zahmetli biliyorsun değil mi?
Neyse galiba be.
Ayarlayamıyorsun ağam.
Hey Allah. Ha? Ya kimin çırağı canım? Aşk olmayacak vallahi vatan bak benim memlekette.
Al bakayım muhasebe al. Ha bakan ağam kulağının arkası dedi değil mi?
Oğlum bak 10 sefer söyleme ben yapacağım şimdi bu ayarı ben süreceğim bak yavrum. Ha bak. Oo bak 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 bak. Gelişe bak gelişe bak. Ha!
Lan oğlum başka müşteri yok mu memlekette ya?
Ya bu kalp böyle gitmezse var hiçbir zaman gitmez, anlaşıldı artık.
Yusuf, müşteri çıkmayın sen ha.
Yusuf'un çırak. Oğlum bak müşteri memnun dedim mi? Bu magaroz. Bu magaroz. Niye 10 dakikadır aynı yerde bekliyor?
Gezdir, hemen gezdir ama.
Hadi o zaman görevini yap.
Ağam. Bizim misteri diyorum ben şöyle bir gezdirsek diyor.
Bak Mister del Magaroz.
Mister ağam.
Oğlum sen çırak ustana karşı mı geliyorsun?
Mister ağam.
Aşına mı lan?
Bir dakika dur dur. Doğru. Oğlum bak usta çırağı geçer. Mister. Ben yanılmışım. Ben yaştan kaybettim. Ben yaştan kaybettim.
Ama abi
sen geri kal. Ha ileri kafam nasıl oluyor lan? Mister. Bak. Mister. Mister gezdir oğlum. Hadi bakayım.
Gezdir. Çal, çal müziği, çal müziği, çal müziği.
Mister da. Hafiften bir incecikten şöyle bir ateşe doğru gitsin.
Hadi bir gezdirem gelem, yürü bakalım. Düh. Düh.
Komşular!
Bak ben çıkardım.
Şaban Bey, Şaban Bey, Şaban Bey.
Ya çırak.
Damat gelmez daha damat.
Sadıç nerede Sadıç ya?
Ercan. Ercan. Ercan.
Senin Sadıç'ın nerede?
Gel. Sadıç yok mu Sadıç? Gel. Ercan.
Oğlum sen yeni evleneceksin. Tamam yeni olabilir ama muhakkak onlar istenebilir.
Bak vallahi muhakkak bak.
Ya kullanmadan bir sır yap, kolay yaptır yavrum. Bak bakayım be.
Mala bak, mala bak şöyle. Bak.
Nasıl?
Vallahi gayet güzelliğinize sağlık.
Elmi olmuş mu, beğendin mi?
Güzel ya.
Eksik yeri vardır illa vardır.
Eksikleri vardır canım çok.
Bu güzel.
Bak.
Bak bak.
İlla vardır.
Sen öyle denmez. Bak şuraya görüyor musun? Bak. Bak. Çomağın ucu nasıl oldu? Kara oldu mu? Bak şu yan olmadı. He. Demek ki orada problem var.
Bak açık, açık.
Oğlum,
Bak bura açık.
Oğlum sana görev düştüm orada ya.
Abi ben burada bak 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 bak.
Oğlum burada çırak var, sana ne? Doğru ya, senin görevin temizlemekti ya.
O burası temiz abi.
Lan İhtiyarlık o kadar bir zor. Yapma.
Burası temiz ya.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Abi ayıp ya.
Bak, çomak şimdi senden tarafa dönecek.
Neresi? Damat var, damat nerede? Damat nerede dedi?
Burası ayıp.
Abi
Nerede dedi damat?
Damat nerede dedin sen be?
sol tarafını açık sağ şey.
Çırak sen kulağına problem var mı oğlum?
Sol, sağ, dur, sol, sol şurası değil mi?
Gel işte gel sağ sol burası işte yürü gel.
Burası sağ oluyor, burası sol oluyor bak.
Tamam. Tamam.
Sadıç nerede? Sadıç!
Sadıç nerede ya?
Sadıç! Gel şuraya. Ortaya renk yap. Bak şöyle sıvata bak. Sıvata.
Bak Amerika'dan geldi, görüyor musun? Ganimet. Ha ona göre.
Okuna kurban oldum ona. Elmas sıçıyor bu elmas.
Neresi? O problem. Sürme mi? Oğlum bayan mı lan bu? Sürme sür.
Erkeklerde sürer sürmeyi.
Hayda bu yeni model mi ya? Tamam tamam. Ha oldu. Hafiften çek bakın. Hadi. Hadi görevini yap, görevini yap.
Kasayı görmedi bu ya. Kasayı gör. Eşeğe bunu karıştı herhalde.
Olmaz erkek Türk parası. Türk parası ver. Türk parası ver.
Ya. Hadi çek. Hadi yürü.
Bunu yapıyorsanız onu yapalım.